Brexit dediğim gibi aslında Birleşik Krallığın AB'den çıkma süreci, yani Great Britain'ın, Birleşik Krallığın, Northern Ireland, İskoçya, Kuzey İrlanda, İskoçya, Galler'in ve İngiltere'nin AB'den çıkış süreci oluyor. 4,5 sene önce bir referandum sonucunda aslında gerçekleşen bir şey. Ve Brexit'e baktığımızda şu anda biz zaten aslında Brexit bu senenin başında gerçekleşti. Ocak ayının sonunda Birleşik Krallık AB'den çıktı fakat arada bir anlaşma vardı. Mevcut AB yasalarının da hala Birleşik Krallık'a tabi olması konusunda, çünkü daha ticari anlaşma elde edilmediği için bir sonraki ilişkinin nasıl olacağı konusunda hala bazı soru işaretleri vardı. Yani böylece aslında Avrupa Birliği ve Birleşik Krallık kendilerini bir sene süre tanıdılar. Bu ileriki anlaşmayı ve ileriki aralarındaki olacak yasal ilişkiyi belirlemek için. O bir sene içerisinde de bayağı zorlu bir dönem oldu. Değişen şeyler şunlar kısaca. Zaten bildiğiniz gibi tam Noel döneminde bir ticari anlaşma elde edildi ve bu ticari anlaşmayla birlikte yerine getirilen aslında bazı kolaylıklar mevcut ama değişen faktörler kesinlikle olacak. Şimdi neler değişiyor? Birincisi en basitinden başlayayım. İnsanlar için, halklar için İngiliz halkı Birleşik Krallık'tan, Birleşik Krallığın halkı Avrupa Birliği'ne gitmek istediği zaman, seyahat etmek istediği zaman bazı yasa değişikliklerine tabi olacaklar. Vize mesela 80 günden daha uzun kalmak istedikleri zaman vize istemeleri gerekecek ve kısa dönem kaldıkları zaman da aslında 2022 yılından sonra özellikle şu anda mesela Amerika'ya gidildiği zaman nasıl bir vize değil de bir anlaşma, bir anlaşma isteniyorsa, bir onay isteniyorsa, kısa dönem kalma onayı isteniyorsa ona benzer bir onaya başvurması gerekecek Birleşik Krallık vatandaşlarının. Şimdi buna ek olarak da seyahat edildiği zaman mesela şu anda free roaming var. Cep telefonunuzu tatildeyken Avrupa'da Avrupa Birliği ülkelerini kullandığınız zaman geçen sene ve ondan önce ekstra bir şey ödemiyordunuz. Yani mevcut, diyelim ki Fransa'ya tatile gidiyorsunuz. Fransa'dan geri İngiltere'de birisini aramak istiyorsanız normal aslında kontratınızda olan dakikaları kullanabiliyordunuz. Şimdi o değişecek. Tabii bu insanların genel yaşam tarzını da etkileyeceği kesin. Buna ek olarak öğrencilere gelirsek, mesela şu anda, şu ana kadar aslında artık değil, şu ana kadar Birleşik Krallık Erasmus'un bir parçasıydı. Artık Erasmus programı bir parçası olmayacak. Fakat Birleşik Krallık'tan Turing diye bir program onun yerine getiriliyor ve ek olarak zaten hani Birleşik Krallık ve Avrupa Birliği ülkelerinin arasındaki üniversiteler arası anlaşmalar zaten devam edecek, burası kesin. Ama burs konusunda bazı değişiklikler olacak. Başka ne var? Tarife dışı engeller de olacak. Çünkü şu anki anlaşma daha çok hani ticareti etkiliyor ve mal ticaretini kapsıyor. Şimdi mal ticaretini kapsarken tam olarak nasıl kapsıyor diye bakarsak tarife dışı engeller geliyor maalesef. Aslında tarifesiz bir ticaretin tarifesiz ve kotasız, gümrük vergisiz devam etmesi söz konusu. Ama gümrük kontrolü mesela mevcut yer alabilecek ve şu anki araştırmalara göre beklediğimiz zaten yaklaşık her sene ekstra 215 milyon ekstra gümrük beyanı gerekecek deniyor. Yani 215 milyon ekstra gümrük beyanı. Bu aslında çok büyük bir rakam ve iş adamlarının gözünü biraz korkutan bir rakam. Yani tabii ne oluyor? Ne kadar hani ekstra vergi ödemeniz gerekmese de hani gümrük vergisi, yine de gümrük sınırında kontrol edilme olasılığı var malların. Ve ek olarak bazı belgeler de doldurulması gerekecek. Hani şu anda zaten tartışılan en önemli konulardan bir tanesi menşe kuralları. Menşe kurallarına göre şu anda mesela AB'den Birleşik Krallığa ya da Birleşik Krallık'tan AB'ye giden mallar, onların arasında yani ekstra bir gümrük vergisi ödenmesi gerekmiyor, tarife ödenmesi gerekmiyor. Fakat AB'den tarifesiz gelen mallar tekrar AB'ye gönderilirse, diyelim ki mesela İrlanda'dan, Fransa'dan bir mal İngiltere'ye gidiyor. İngiltere üzerinden de İrlanda'ya gidecek. İrlanda'ya geçerken eğer İngiltere üzerinden İrlanda'ya gidiyorsa bu sefer AB dışından olarak görünecek. Çünkü aslında AB, Birleşik Krallık transit ülke oluyor orada ve AB'den geliyor olarak görünmüyor ve normal dış tarifeye tabi kalıyorlar. Yani aslında orada bazı yasal problemler hala mevcut ve şu anda işte 6 gün içerisinde yaşanan bazı problemlerden de bunu görüyoruz. İş adamları şimdiden şikayet etmeye başladılar. Bunun aslında giderilmesi de kesinlikle kolay olur. Çünkü bunun giderilmesi için tek gereken şey komisyon tarafından bir ek exception sağlanması olur. Onun gelip gelmeyeceği konusunda çok net değiliz şu anda. Ama umarız en kısa zamanda sonuçlanır. Ek olarak zaten belirttiğim Kuzey İrlanda konusunda da bazı değişiklikler olacak. Kuzey İrlanda ne kadar Birleşik Krallığın bir parçası olsa da aslında Kuzey İrlanda ve İrlanda Cumhuriyeti arasındaki olan tarihi anlaşmadan dolayı, daha doğrusu Kuzey İrlanda, Birleşik Krallık ve İrlanda Cumhuriyeti arasında olan Hayırlı Cuma Anlaşması'ndan dolayı Brexit tartışmaları sırasında, özellikle Brexit negotiation süreci içerisinde müzakereler de aslında bayağı zorluk çıkartan bir konu oldu Kuzey İrlanda'nın statüsü. Sonunda karar verilen şey şu oldu. Kuzey İrlanda AB gümrük kurallarının bir yani AB'nin ortak mal pazarının bir parçası olarak devam edecek. Birleşik Krallık ortak pazardan çıkıyor. Bu ne demek? Aslında artık Birleşik Krallık AB'nin ortak pazar kurallarına uymak zorunda değil. Ana konu zaten oydu. AB'nin yasalarını ne kadar Birleşik Krallık takip etmek zorunda kalacak ve kendi yasalarını ne kadar geliştirebilecek. Yani ana konu buydu. Bundan dolayı Birleşik Krallık çıkıyor ve artık kendi yasalarını bu konuda yazabilecek, kendi kararlarını alabilecek kendi pazarı konusunda. Fakat Kuzey İrlanda hala, yani özellikle Kuzey İrlanda ve İrlanda Cumhuriyeti arasında bir sınır oluşmaması için ve tarifesiz ticaretin rahat devam edebilmesi için ve o sınırda kontrol olmaması için, çünkü dediğim gibi şu anda Birleşik Krallık'tan AB'ye giden mallar ve AB'den Birleşik Krallık'a giden mallar kontrole tabidir. Öyle bir kontrol yer almaması için Kuzey İrlanda ve İrlanda Cumhuriyeti'nde, o yüzden İrlanda hala ortak pazarın bir parçası. Tabii bu ne demek oluyor? Bu sefer Kuzey İrlanda ve Birleşik Krallık arasında bir kontrol olmak zorunda. Yani orada aslında bir ticari sınır oluştu. Ve hani o zaman da menşe kuralları iş adamlarını zorluyor. Çünkü özellikle Kuzey İrlanda'dan Birleşik Krallık'a giden, İngiltere'den Kuzey İrlanda'ya giden birçok mal var ve aradaki ticari ilişkiler şu anda zorlanıyor biraz.